Evladıma söylüyorum. Bugün sabah namazına kalktın ya, bugün diğer günler gibi değil, dikkat et. Çünkü gün doğarken, güneş doğarken sen o günü başlatana secde ediyordun o sırada. Koca bir yirmi dört saati sana verene secde ederek o güne başlıyorsun. Dikkat edersen sabah namazını kıldığın zaman sabah namazıyla başlayan gün diğer günler gibi değildir. Çünkü sabah namazı vaktinde, gençlik çağında, uykunun en tatlı olduğu demde, gençlik, uyku, dünya, şeytan, nefis ve yüzyıl adeta boynuna dolanmış bir halat gibi seni geriye doğru çekerken sen hepsini yerinden oynatıp o kafayı yere secde ettiriyorsun. Az şey midir bu? Allahu Ekber.
Eyvallah.
Allah en büyüktür. Hepsinden de büyüktür. Rağbetini ona yöneltiyorsun, onu kıble ediniyorsun. Bu bakımdan masivadan el çek, onu zikret, zikrettiğin zaman da zaten bilirsin ki değecek başkası da yoktur.